PUBG Mobile hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizinle beraber bu ilk videom. Bugün sizinle beraber WoW'da M4 UMP atacağız. Bulabilirsin hemen. Tabii ki de bulabilirim. Hemen şuradan seçtim. Hakkınızı helal edin. İlk videomda hatalarım olursa affedin. Hadi bakalım. Olmadı. Hatalarım olursa affedin. Olmazsa da helal edin. Telefon önce giriyor arkadaşlar. Ben girince başlatırım. Evet arkadaşlar, girdik maçımıza. Dediğimiz üzere bir sorunum olursa affola. Dur bir dakika, bir alışamadım. Şöyle. Arkadaşlar sonra adları değiştireceğim. Ben şimdi adama takılmayın. Adam kılıç. Allah. Arkadan geldi. Adam arkasından geldi ya. Bizim adam ne yapıyor lan? Tamam lan. Güneş parlar zat. Arkadaşlar geri geldim, bir aksilik oldu, özür dilerim. Şöyle hemen. Dikemez hiç. Bismillah. Kendi bombamı ölüyordum az. Arkadaşlar gitmiş. De. Ya mermi gitmedi ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Ben yumruklayacağım, ben kaçar. Lan ikisi takım olmuş. Beni bırakın lan. Hayda. Vallahi bunlar bizi...
Bana özel böyle yapıyor bu adam. Bıraksana beni. Allah'ım, ilk videoda yaşadığım duruma bak ya. Bırak beni. Ha? Ya valla THC. Valla bu ikisi takım olmuş. Şunlar. Bunlar birbirlerine zıplamışlar bu arada.
Burası Adana Adliyesi, yoktur delilin seviyesi.
Hemen şöyle bir molotof.
Aziz Bey'in hediyesi.
Şöyle. Nasıl canı bir? Benim de canım bir.
Gerçekten de çok saçma bir şarkıydı. Sen bu rapi bırak, hemen yeni davayı çağır.
Hemen hemen hakimim, bakıyorum. Amanın.
Ne oldu?
Sıradaki dava.
Ya. Olmadı be.
Dava hakimim.
Arkadaşlar belli bir yerde kayıt durdurmak zorunda kaldım. Bir aksilik oldu. Kusuruma bakmayın affola.
Herkes Gelsin Partisi
Yelek de yapmış kalmış canı ya.
Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar iyi oynayamıyorum. Hani bana videoda bot mod demeyin. Üzülürüm yani.
Kumar oynatılınca konu bize intikal
Ne yaparım bakalım. Çeksene.
Neyse çağır bakalım bu partinin yürütme
Bak bizim takım ayrı bir şey. Rakipler ayrı bir şey. Ne yapacağım ben be? Aşağı bana hassasiyet önerebilirsiniz ayıp olacak. Bir şey attım adam kal. Öl lan artık. Ya kili çaldı ya. İnternet kastı ya. 20 MS diyor ama daha demin Can yok. Adam geldi. Hemen. Arkadaşlar ben toksik değilim. Demiyorum nasıl toksik değilim diyen ben. Şaka mı? Neyse tamam, böyle yeni cringe'lik şeyler yapmayacağım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Diyeceksiniz ki kanalın adı Baba ve Oğlan neden sen? Arkadaşlar ben babam işte olduğu için ben çekiyorum videoyu. Yoksa babamla beraber Duo Squad, One Man Squad bu tür şeyler gelecek. Şu an adım böyle hani sonradan ismini değiştireceğim. İsim değiştirme kartı falan var. Arkadaşlar. Bu arada 7 ya. Mesela al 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 al. Sen bir yumruğa gitme bakayım. Ya canı bir, vallahi canı bir ya. İşte bu da bizim iki numarayla bu karşı rakibin var. Şimdi bu adamlardır. Bizim önde bilmiyorum. Ya. Bakayım bizim iki numara yumruklayacak mı yok. Geliyor. Her şey ben kadar oynayamadığımı söyledim hani. O zaman bana şey de dersiniz. Sen de o zaman PUBG'ye başladın. İşte lan. Öldürsene. Ana. Tamam bu ikisinin arasındaki bir şey. Ben bunları karışma. İlk videodan olan olaya bak. Bak zıplamaya başladı. Kılıç yedi bizimki. Durun bir dakika ben bir zıplayacağım. Ya, internetim çok kasıyor arkadaşlar. Durun bakalım. La bizim bir numara dursana. Neyse yumruk yemektense ben de ekmek çekeyim. Çünkü şu an can basma. Şu an bununla bir şeyler yapıyorum. Ben de almayacağım. Şöyle zıplayacağım.
Ama adam bizi kaçacağım. Şöyle diye düşünüyoruz. Yenerim ki. Allah Allah. Bu bizim iki numara zeki ya. Allah Allah. Yani öyle. Şu an bu maç çok garip bir maç oldu çünkü. Birbirini yumruklayanlar. Bunlar. Ben şurada bir cam basayım. Yani. İyi zaman çatım normal. Sen gel lan. Allah. Koluna tüküreyim senin adam koluna. Neyse tamam. Neyse aman artık normal dönelim. Valla şu an umurumda değil arkadaşlar. Öleyim ölmeyeyim umurumda değil. Allah Allah bu bizim iki numara akıllı ya herhalde bir de. Çıktı. Ben de çıkarmıyorum. İlk maç. Yumruk atacak mı bana? Tamam ee. Şu an merak ediyorum ne yapacaklar. İlk videodan da böyle saçma sapan şeyler yaşamış olduk arkadaşlar, kusura bakmayın. La sapık bunlar, vallahi sapık. Sapık bir gidin lan. Sapıklar sizi. Vallahi sapık bunlar ya. Fesat kişilerle oyun oynanıyor ya. Gidin lan. La git. Dur.
Ya vardılar 6-7 yaşındaki çocukların yaptığı hareketler. Var bir gidin lan. Nereden çıktı? E. Ne oldu lan? Dur, Nisa gelmiş. Dur. Lan fesat geliyor arkadaş. Hah, iyi oldu. Ben bu sefer yumruklayacağım oğlum. Fesat seni. Arkadaşlar. Yani bu normal bir maç olacaktı ama. Lan bırak lan. Kızı bırak lan. Bırak. Allah bunların topu fesat arkadaşlar. Tacikistan. Vay be şunu. Bekle, ben şunu sadece. Sen SG lan. THVC. Şöyle. Dur. Oğlum rakibi zaman basa adam bana arkasına dayanıp diğer beni tanımış. Yat lan. Şöyle.
Mermi yok. Mermi sıkmadım mı? Sıkmışım. Beni öldürdüler. Salih. Lan bir gidin. Bizi de şey yapıyorlar. Ben bunu İsa'yı neredeyse atabilirim arkadaşlar. Bunu atmam bu sefer, bu sapık. Lan gidin lan. Bak git. Edepsizler ya. Neyse hocam zaten. Bakalım 16 dakika olmuş diyor. Evet arkadaşlar. Fesat vallahi bunlar fesat. Vallahi kaybetsek de yensek şu anda değil. Ay bunlar. Oğlum oyun kasıyor ya o zaman. Sana gelmeyin lütfen. Bu değil, dur ben de ses yapacaktım yani. Dur ben onu bir istek atayım en iyisi. Şöyle bu video bu kadar. Hatta dur videoyu bitirmeyeceğim, bekleyin. Onlara bir gitmem lazım. Sapıklar ya. Yani ne metro ya. Durun bir dakika zaman. Heh. Bakalım. Neyse. Buna bakmayacağım arkadaşlar. Durun bir dakika. Tamamdır. Şimdi neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.